Herkese merhaba xıridarlar. Türkiye'nin ilk ve tek meyhane kanalına hoş geldiniz. Bugün yine muhteşem bir düğünün sonunda yapılan muhteşem bir meyhana meclisiyle karşınızdayız. Harika bir atışma olmuş. Çok keyifli, çok mizahi gidiyor değişmemiz. Kafiyemiz ayıp olsun, ayıp olsun. Azerbaycan dilinde bir şarkıdan esinlenilmiş. O kara gözlerin senin olsun, senin olsun adlı bir şarkıdan. O kafiye ve o melodi üzerinden tabii birazcık daha ritmi düşük haliyle. Çok güzel bir değişme. Buyurun hep beraber hiç lafı uzatmadan doğrudan doğruya bu muhteşem değişmenin tam ortasında bulalım kendimizi.
Gəlmisən bu cür ünvana, 300 dedim bəy oğlana, amma demirsən meyxana. Ayıp olsun,
Ayıp olsun.
Gelmişsin böyle bir mekana, böyle bir adrese yani. Bey olana da yani bey olan dediği arkadaşlar damat oluyor. Damada da 300 dedin diyor. Anladığım kadarıyla yani şairlere bir ücret ödeniyor orada. 300 manat zamanın parasıyla 300 manatlık bir ücret mi istenmiş, ne olmuşsa artık bilemiyorum. Ama diyorsun ama meyhana söylemiyorsun yani hakkını vermiyorsun işin diyor. Ayıp olsun sana diyor, ayıp olsun.
Gəlmisən bu cür ünvana, 300 dedim bəy oğlana, demirsən amma meyxana.
Ayıp olsun, ayıp olsun.
Arkadaşlar burada şimdi yine iki grup demeyelim de esasında grup atışması değil ama burada bir farklı bir grup var. Bu arkadaşlar kendilerine bediyeci diyorlar. Yani meyhanacı değil de bediyeci. Hatta meyhana sanatı da meyhana değil bediye diye adlandırılmalı diye iddiaları var. Bunlar çok büyük bir grup değil. İşte burada gördüğünüz üçlü Hacı Elçen'in hemen sağ tarafında duran, yani Hacı Elçen'in kendi solunda da ekranın sağ tarafında duran üç kişi. Bunların en önemli isimleri. Orada kim var? Gülağa var, Balabey var, Cavid var bir de. Cavid bir taraftan da bana çeviriler konusunda yardımcı olan Güney Hanım'ın uzaktan da olsa akrabası, şu anda hapisteymiş. Onun neden hapse girdiğini sordum. O da bir takım sözler sarf etmiş. Anladığım kadarıyla muhalif sözler midir artık nedir bilmiyorum artık ne yaptıysa. O yüzden hapisteymiş. Bediyeciler var. Normal meyhanacılar var. Bana sorarsanız bediye de meyhana yani aynı şey. Değişen bir şey yok. Onları da tanıyacağız yavaş yavaş.
Bir gül kimi cücərirsiniz, cavan mı bu cür verirsiniz, qonağa povud verirsiniz. Ayıp olsun, ayıp olsun.
Bir çiçek gibi filizleniyorsunuz. Misafire fırsat veriyorsunuz. Size de ayıp olsun, ayıp olsun diyor. Yani misafirleri burada, konakları burada konuşturmayın. Burada ev sahibi biziz, bizim konuşmamız lazım diyor. Diyen arkadaşın ismi Balabey'di arkadaşlar. Balabey de meşhur bir şairdir ama bediyecilerin tarafındadır.
O sənin qara gözlərin. Ayıp olsun, ayıp olsun. O sənin şirin sözlərin.
O dediğim şarkı işte. O senin kara gözlerin, senin olsun, senin olsun. Çok güzel bir şarkı. Tavsiye ederim, dinleyin.
Ayıp olsun, ayıp olsun.
Dinləmək maraqla, tapdı qatmaram nahaqla, belə danışma qonaqla.
Ayıp olsun, ayıp olsun.
Misafirlere fırsat verme demişti ya Balabey. O da diyor ki misafirler hakkında böyle konuşma. Ayıp olsun sana, ayıp olsun.
Gedibdi həccə bu oğlan, şeytana daş atıb bir an. Fırlanıb deyibdi şeytan. Ayıp olsun, ayıp olsun.
Daha önceki bölümlerimizde Hacı Elşen'in hacı olduğundan bahsetmiştik. Gerçek hacı yani. Ne diyor Perviz? Hacca gitmiş bu oğlan, taş atmış şeytana bir an.
Dönmüş demiş ki şeytan ayıp olsun ayıp olsun. Nasıl? Perviz'in kafa harika.
Tabii Hacı Elşen'i tanıyorsunuz arkadaşlar yavaş yavaş artık. Benim en sevdiğim şair olduğunu da biliyorsunuz. Hazır cevaplarını da biliyorsunuz. Bakın hemen anında ne diyor.
Şeytan sən idin, dərdimə dərman sən idin, həmən ki şeytan sən idin.
<laughs>
Ayıp olsun, ayıp olsun, ayıp olsun,
Demek ki şeytan sendin diyor orada, yani taş attığımı biliyorsun. Ayıp olsun sana, ayıp olsun diyor.
ayıp olsun. Sözünü kesməz bərə, canımı salma bəlbərə. Şeytanı salırsınız ərə. Ayıp olsun, ayıp olsun.
Bu söyleyen de arkadaşlar Mahir Cüret'ti. Bugün yeni simalar tanıyacağız. Yeni şairleri göreceğiz. Mahir Cüret de çok büyük bir şairdir. Yani ciddi anlamda mesela skalanın en yukarılarında olan büyük bir şairdir. Burada ne dedi? Şeytanla alay ediyorsunuz. Şeytandan bahsedip ayıp olsun, ayıp olsun size dedi.
Yerinə kalkavat eləyib, ətətə milləti mat eləyib, şeytanı pakrıvat eləyib. Ayıp olsun, ayıp olsun.
Sözünü gözləməz idi,
Mahir Cüret'e cevap geldi arkadaşlar Perviz'den. Mahir yorum yapıyor, milleti mat ediyor. Ama şeytanı saklıyor. Ayıp olsun, ayıp olsun dedi Perviz.
bəlkə də düz deməz idi, kəmlik gözləməz idi.
Ayıp olsun.
Ayıp olsun, ayıp olsun.
Anlayabiliyoruz değil mi arkadaşlar kulak kabarttığımız zaman? Böyle dinlemeye çalıştığımız zaman. Ne dedi Hacı Elşen? Lafını saklamazdı. Belki de doğruyu söylemezdi. Kelimeyi gözlemezdi. Yani kelimeyi beklemezdi. Ayıp olsun, ayıp olsun dedi.
Şirin sözünü söyleyeyim, kızıl gülümü inci, ayıp olsun bir cürdü, ayıp olsun, ayıp olsun.
<laughs> Ayıp olsunu biraz farklı söyleyeyim dedi. Ayı koysun, ayı koysun dedi Mahir Cüret. Göreceğiz neler olacak neler.
Soyunca, dərimi bugün soyunca, O ayı sənə qoyunca dayı qoysun.
Nasıl? Bence bunu yorumlamaya gerek yok. Anladınız her şeyi yani.
Deymə Elşən axmaqlasın. Maşınını biri haqlasın. Səni görüb yolda saxlasın. Qayı qoysun,
Bir önceki videomuzda Horoz Tavuğu Hinden Anay videosunda arkadaşlar daha ilk girişte, ilk dörtlükte Reşat Gayı'dan bahsetmişti değil mi? Faris toplamış Gayı yoldaşları. Gayı trafik polisinin kısaltması arkadaşlar. Trafik polisinin. Burada da Perviz aynı şekilde Gayı diyerek, yani Gayı koysun, Gayı koysun diyerek trafik polisi yolda seni tutsun, çevirsin, Gayı koysun diyor. Dahili İşler Nezareti de dindi. Seni eylesin dinde nanay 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 demişti, hatırlıyor musunuz? Yani İçişleri Bakanlığı ve GAİ. GAİ de artık GAİ açılımını bilmiyorum. Ona da bir bakmak lazım ama işte trafik polisi ve Dahili İşler Nezareti, İçişleri Bakanlığı. Neler öğreniyoruz neler ya. Vallahi yani yok yok maşallah.
Ayıp olsun, ayıp olsun.
Öyle öyle diyor senin önüne diyor Mahir Cüret. Avrat senin çayı koysun. Artık avrattan bahsettiği kimse bilmiyorum yani. Muhtemelen oradakilerden birinden bahsediyor. Ya Perviz'e ya Elşen'e söylüyor bunu.
Salmışam bu meydana. Kafiye lap qardaş yana. Oradan denə bəy oğlana. Pay qoysun, pay qoysun.
Pay qoysun.
Pay qoysun.
Oradan söyle bey olana, yani damada biraz bahşiş koysun diyor. Payı koysun dedi, yani kardan payı koysun gibi düşünün. Masaya bir şeyler koysun diyor yani. Şeyi isterler arkadaşlar, bahşişi. Yani bahşiş almak için de gerek hıridara, gerek damada, gerek oradakilerden birisine, özellikle birisine oynadıkları olur yani. Onun için özel dörtlükler yazdıkları olur. Bu bir gelenek yani. Gayet normal. O anda da zaten oradaki izleyiciler de anında çıkartırlar ceplerinden, gelirler koyarlar parayı. Böyle de bir ortam vardır.
Hər görüşdə az gəlib toylara kişdə. Uşaq deyir atam işdə. Ayıp olsun, ayıp olsun. Mahirə ilişmə.
Burada dedi ki işte toylara geliyorsun dedi. Her görüşte çok da saçmalıyorsun. Söylüyorum sana yapma bunu diye. Çocuğu da diyor ki babam bu işte diyor ya. Ayıp olsun ayıp olsun diyormuş çocuğu. Böyle bir espri yaptı Perviz. Çok da komik değildi. <laughs> Bence değildi.
Girişim sözə bu dağa. Əl ələmə Dursun ayağa. Tayı koysun, tayı koysun.
Burada Balabey arkadaşlar Mahir'e destek çıkıyor. Hani biraz da ben kalkayım ayağa, tayı koysun tayı. Yani tayı dediği eşiti, denge anlamında. Biraz da denge söylesin diyor yani.
Gəlmisən bu gün meydana, üç yüzlerim bəy oğlana. Demirsən meyxana.
Mənim meyxana.
Ayıp olsun, ayıp olsun.
Bilmir ki nəyi oxuyur, mahnını hər şeyi oxuyur. Hacıyla kəbleyi oxuyur. Ayıp olsun, ayıp olsun.
Cavid şu ana kadar söz almamıştı. Aslında çok böyle şeydir. Gevezedir meyhana anlamında yani. Çok nasıl denir? Atılgandır yani. Ne dedi? Bilmiyor ki neyi okuyor. Hem şarkıyı hem her şeyi okuyor. Hacıyla Keble'yi okuyor. Yani Keble'yi dedi Kerbela'yı. Kerbela'ya gidenler arkadaşlar. Keble'yi veya Kerbela'yı diyorlar orada. Yani bunların ikisi de hani böyle dini bütün adamlar şarkı marka okuyorlar burada. Ayıp olsun ayıp olsun size diyor Cavid.
Yanımda bu gün də qalma. Elşəndən zövqümü alma. Demirsənsə burada qalma. Ayıp olsun, ayıp olsun.
Ayıp olsun. Üç sözü
Meyhana söylemiyorsan burada kalma. Ayıp olsun ayıp olsun dedi Elşen.
ilə çata bilmir. Çata bilmir. Sənə heç kəs çata bilmir. Ayıp olsun, ayıp olsun.
Yoxlanırsan, sözlərimlə dağlanırsan, öz kəndində bağlanırsan.
Ayıp olsun.
Ayıp olsun.
Öz kendinde bağlanırsan yani öz köyünde, yani kendi köyünde veya kendi işte memleketinde bağlanıyorsun diyor. Ayıp olsun sana, ayıp olsun. Bağlanmak demek arkadaşlar yani yenilmek. İşte Elşen'le atıyorum Perviz tek atışıyorlar, değişiyorlar. Perviz Elşen'i bağladı. Yani Perviz Elşen'i yendi, söyletmedi anlamında. Bunda da arkadaşa diyor ki sen kendi yerindesin. Biz deplasmandayız. Ona rağmen seni bağladık. Ayıp olsun sana.
Sənə bir lox ata bilmir. Nə az nə çox ata bilmir. Kim əgər ox ata bilmir. Yayı qoysun, yayı qoysun.
Güzel söyledi Cavid. Kim oku atamıyorsa diyor yayı koysun yani yayı bıraksın anlamında. Kafiyeye de çok uydu. Güzel. Anlamlı dedim, daha önce söylemiştim arkadaşlar. Yani böyle bazen anlamlı sözler de çıkar. Çok neşeli ortamlarda hiç alakasız. İşte Cavid de mesela kafiyeyi buldu. Kim okunu atamazsa yayı koysun, yayı koysun dedi. Çok güzel.
Elşən gör yadına nə düşdü?
Qurban olum gəl.
Babam nənəmə ilişdi.
<laughs>
Nənənin sifəti dəyişdi. Ayıp olsun, ayıp olsun.
Tabii Perviz'in olduğu yerde böyle ciddi ciddi sözler söylenir mi arkadaşlar? Cavid güzel güzel söylüyorken bak Perviz ne yaptı? Yine bozdu ortamı yani. Dedi dedem nenene ilişti. Nenenin de sıfatı değişti. Yani yüz vermedi dedeme, ayıp olsun diyor Elşen'e.
İşi gün ortaya koyma. Pulu sığortaya koyma. Nənəvi ortaya koyma. Ayıp olsun, ayıp olsun.
Anladık herhalde. İşi gün ortaya koyma. Gün orta öğlen yani. Sabahki işi öğlene koyma. Pulunu sigortaya koyma. Pul da paradır arkadaşlar. Parayı da sigortaya koyma. Neneni de ortaya koyma. Ayıp olsun, ayıp olsun.
Mən bunun həmxanası, demə nənə meyxanası, nənədir ananın anası. Ayıp olsun, ayıp olsun. Sən su qatmısan, yenə aləmi qatmısan, bu nə qafiyədir tutmusan. Ayıp olsun, ayıp olsun.
Nə üçün gileyləyirsən? İçindən çox qeynəyirsən. Göz paxıllıq eyləyirsən. Ayıp olsun, ayıp olsun.
Balabey Hacı Elşen'e bu nasıl kafiye, nereden tuttun bunu, ayıp olsun sana, ayıp olsun demişti. Hacı Elşen de cevabını verdi arkadaşlar. Sen dedi içinden çok kaynıyorsun, beni çok kıskanıyorsun, asıl sana ayıp olsun dedi. Devam.
Arzularımı diləyim mən, bu elşəni siliyim mən, elə paxıllıq eləyim mən. Ayıp olsun, ayıp olsun.
<laughs> Dileklerimi dileyeyim ben, bu Elşen'i sektireyim ben yani. Sektirmek tam manasıyla top gibi sektirmek anlamında kullandı. Niye kıskanayım ben, ayıp olsun, ayıp olsun dedi.
Pərvanə yanır şamımıza, baxdım sizin ilhamımıza, ümumiyyətlə hamımıza. Ayıp olsun, ayıp olsun.
Umumiyetle dedi hepinize Mahir Cüret ayıp olsun, ayıp olsun dedi. Hababam Ahmet gibi bir anda <laughs> ahlaki tiradın özetini yaptı Mahir Cüret.
Buna karışma. Küsmüsən mənlə qarışma.
Danışacağam ay elşən mən.
Aşk olmusan danışma.
Ayıp olsun, ayıp olsun. Yazılıbdır qanunlara.
Dedi ki herkesin adına konuşma yani herkesi genelleme burada. Burada iyiler de var, kötüler de olabilir. Umumiyetle dedi ya ama yani o da diyor umumiyetle deme yani. Bizde iyiler de var burada.
Ümumi qatma onlara.
Sənə halaldır bunlara. Ayıp olsun, ayıp olsun.
Balabey de Mahir Cüret'i koruyor ikidir. Sana helaldir, bunlara ayıp olsun ayıp olsun diyor Balabey.
Ayıp olsun, ayıp olsun.
Pərvanə bilirdi hərdən, şəmdəki əriyir qəmdən. Bu da əl çəkmir məndən. Ayıp olsun, ayıp olsun.
Perviz yine tabii ortamı neşelendirmek istiyor. Sululukta yani. Bu da el çekmiyor benden dedi. İşte yani sevgilisiymiş de peşinden ayrılmıyormuş gibi falan düşünün arkadaşlar.
Perviz, atıl bu meydana. Qurbanam bu cür canana. Atma vermə bu oğlana. Ayıp olsun, ayıp olsun.
Ayıp olsun.
Ayıp olsun.
Hacı Elşen de Perviz'in o sesini destekler nitelikte ben böyle ceylana kurban olurum diyor. Ayrılma bu oğlandan, ayıp olsun ayıp olsun sana dedi ve devam ediyor.
İnciyirsən, dostları nöş səsləyirsən, hər iki nöş tək yeyirsən.
Ayıp olsun.
Ayıp olsun. Ayıp olsun. Sağ ol.
Kayısıyı niye tek yiyorsun dedi. Sana ayıp olsun ayıp olsun dedi Hacı Elşen. Evet arkadaşlar, bir düğünde kurulmuş olan bir meyhananın daha sonuna geldik. Çok güzel bir değişme olduğunu düşündüğüm için sizler için seçtim. Neşeli bir değişmeydi. Yeni insanlar tanıdık. Bediye'nin ne olduğunu yavaş yavaş tanımış olduk. Tanımını yaptık. Daha da ilerisine gitmeye gerek yok. Bence Bediye meyhanadır. Çıkıntılık yapmanın manası yok bana sorarsanız. Bu üç arkadaşa sesleniyorum. Balabey, Gülağa ve Cavid. Cavid gerçi içerideymiş. Onu da Allah kurtarsın diyelim. Ne diyelim. Mahir Cüret'i tanıdık arkadaşlar. Mahir Cüret de çok büyük şairdir. İlerlerde yine göreceğiz. Umarım hoşunuza gelmiştir her zaman olduğu gibi. Eğer hoşunuza geldiyse beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Azerbaycanlı kardeşlerimiz videoları yavaş yavaş görmeye başladılar ve pek çok konuda bizi düzeltiyorlar. Pek çok demeyelim. Yani biz işimizin %90'ını doğru yapıyoruz ama ara sıra da işte anlayamadığımız yerlerde falan, bazen bizim yanlış anlattığımız, sürçülisan ettiğimiz noktalarda yorumlarla uyarmışlar. Bilhassa Nasip diye bir arkadaş var. Her videoyu izlemiş, her yere yorum yapmış. Nasipciğim, sana buradan özel selamlar gönderiyorum. Çok teşekkür ederim ilgine alakana. Dediğim gibi arkadaşlar, yorumları ne kadar çok yaparsak, beğenileri ne kadar çok yaparsak bizi o kadar çok motive edersiniz bu işler için. Bunun gibi videoların devamı da gelir. Bir sonraki meyhana videosunda görüşmek üzere. Çok güzel bir değişme seçtim sizler için. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. O güne kadar hoşça kalın.